Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karantinada bir gün geçireceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ablamın da kanalına like atmayı unutmayın. O zaman abla sen yani başla.
Yani videoya geçelim.
Aynen videoya geçelim o zaman.
Arkadaşlar bu arada abonelerimiz çoğalınca birazcık yani buluşma düzenleyeceğiz. Hepinizi bekliyoruz. Tabii yani şeyimiz çoğalırsa, abonelerimiz çoğalırsa o yüzden kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başlayalım o zaman.
Başlayalım arkadaşlar, yani şimdi demeyin ki şey değil, buraya şey serdik.
Evet arkadaşlar bunu serdik çünkü bu çok önemli oluyor.
Çıkmayalım diye.
Evet mutlaka karantinada bu olur.
Çıkamıyoruz bak. Bak olmuyor.
Tamam Taylan gir şimdi, yırtılacak sonra tekrar bağlamak zorunda kalacağız.
Yırtılmaz ya bak.
Arkadaşlar ellerimizi yıkamadığımız için birazcık kolonya dökelim.
Aynen çıkamıyoruz.
Şu, şu arkadaki yapbozu da ben yapıyordum arkadaşlar. Ne yapayım? Karantina odasında en fazla ne yapabilirsiniz ki? Birazcık da bana sıkar mısın?
Tabii ki. Anam.
Teşekkür. Tamam yeter yeter. Şöyle. Tamam. At.
O zaman şimdi
Arkadaşlar sizin evinizde mutlaka bunlardan bulun, bulundurmalısınız. Çünkü bu çok önemli.
o zaman ne yapalım? Tabletle oynayalım arkadaşlar.
Evet tabletle oynayalım. Arkadaşlar biliyorsunuz Taylan'ın yeni bir tane mavili tableti vardı. O bozuldu. Onu şeye gö- götürdük tamirciye. O şu anda tamirde. Biliyorsunuz iki tane tableti var. Arkadaşlar bakın bizim kanalımız. Benim de kanalım var aynı şekilde. Şu kanallara bakarsanız.
Evet.
Bas. Ona.
Kanallar mı? Hemen.
Heh.
Hı.
Evet. Şimdi bekle. Benim kanalım çıkacak şimdi arkadaşlar. İşte benim kanalım da bu arkadaşlar.
Büyük ihtimal bu.
Benim kanalıma da abone olursanız sevinirim. Böyle. Tamam o zaman.
Ay.
Arkadaşlar bunlar bizim videolarımız. Işık da çok oldu.
Ya.
Heh.
Bunlar var arkadaşlar. İsterseniz bir tanesini sizin yanınızda izleyebilirim.
<laughs> Arkadaşlar yani şeyi açabilirsin yani istediğini.
Arkadaşlar yorumlarda yazın. Bir dahaki videomuzda girelim mi girmeyelim mi?
Yok onları yazmanıza gerek yok arkadaşlar.
Aynen.
Şey yapalım.
Burada da Süper Çocuk Taylan.
Yani arkadaşlar başka çekmek istediğimiz şey, onun yerine şey yapın arkadaşlar. Yani başka çekmek, yani bizim çekmek istediğimiz videolar varsa, çekmemizi istediğiniz videolar varsa konuşamadım. Onları şey yapabilirsiniz.
Evet.
YouTube şey yapabilirsiniz. Ee, yorumlara yazabilirsiniz. Çekmemizi istediğiniz videolarımız varsa yazabilirsiniz yorumlara. Değil mi?
Evet.
Neyse sen YouTube'dan kafana göre takıl Taylancığım.
Tamam.
Yani bizim kanala girmene gerek yok. Zaten şu anda bizim kanaldayız. Yani. Evet arkadaşlar böyle bir sürü YouTuber var. Orada da şey çıktı. <laughs>
Tamam, boş verin arkadaşlar ya.
Uğur Böceği ve Kara Kedi.
Boş ver. Ha, o varsa tamam.
Arkadaşlar Taylan'ın en sevdiği çizgi film o. Değil mi?
Evet.
Neyse kitap falan da okuyalım o zaman. Çok teknolojiyle vakit geçirmeyelim.
Ah, çıkamayız ki. Ben buradan bence bir şey yazayım, onu okuyalım.
Nasıl? Ne yazacağız ki?
Bak.
Yani bilmiyorum.
Ya da ne bileyim oyun oynayalım.
Evet. Evet hadi bakalım.
Oh, zıpla. <laughs>
Hadi spor yapalım. Arkadaşlar evet Taylan bir spor yaparken izleyin.
Ben, ben hızlı koşarken
Taylan mesela sen, şey gibi düşün. Sen bir öğretmensin ve bize spor öğretiyorsun. İşte böyle yapın kafanızı, böyle yapın falan diyeceksin, tamam mı? Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu arada bildiğiniz gibi geçen gün bir tane iki tane hatta bir kere daha çektik spor videomuz vardı. Onu da izlemeyi unutmayın.
Spor videosunu çektik.
Evet, top videosu çekmiştik ya.
Ha evet, onları da izleyin arkadaşlar. Zaten sonda çıkar. Neyse evet, spor öğret bize.
Ben hızlı koşarken mesela böyle yaparım. <laughs>
Evet arkadaşlar böyle olur. Başka?
Başka ee, şey bilirim. Bilmeyenler de bilir. Ee,
Mesela şöyle şeyler öğret.
ha onları
Ya bir sürü esneme hareketi öğret.
mesela böyle.
Evet. Sonra şu var.
Evet şu.
Ha, diğer eline de. Evet.
Ee, sonra evet.
Böyle var. Ha, evet.
Sonra böyle var.
Evet.
Elimizi dinlendirmek için böyle yapacağız.
Sonra hani ayağı böyle yapıyoruz ya.
Evet. Yani böyleydi. Şu.
Evet arkadaşlar. Siz de evde mutlaka spor yapın. Spor çok önemli.
Evet arkadaşlar, yani evde şimdi yemek yememiz müsaadeli ya.
E, yemeğimizi burada yiyeceğiz. Bir de şu var Taylan.
Evet. Aynen şu.
Hı.
Böyle böyle yapacağız abla, arkadaşlar bir, birkaç kere. Sonra böyle.
Hı.
Ters.
Evet arkadaşlar.
Sonra yine böyle düz.
Evet. E, ne yapalım o zaman?
Ne yapalım? Ee, ne yapalım? Ne yapalım bilmiyorum işte ben de. Yani. Tablet oynayınca azıcık zaman geçti. Bence yapalım.
Vallahi bilmiyorum ki ya. Tabletle yani teknolojiyle de çok zaman geçirmeyelim.
Arkadaşlar şimdi biz hemen aklımıza bir şey getiremedik. Bu yüzden kamerayı durdurduk. Ee, şimdi azıcık şey sohbet edelim. Ha, yapacağımız bir şey yok karantinada.
Evet. Arka, arka <laughs> yani karantinada. Arkadaşlar işte böyle. Yani arkadaşlar biz sizin için bir sürü video çekiyoruz. İnşallah siz de beğeniyorsunuzdur videolarımızı.
Aynen.
Büyük bir aile olmamız için like atın ve abone olun.
Yani kanalımızda yirmi üç abone var. Burada takıldık arkadaşlar.
Yani yükseltin arkadaşlar lütfen.
Allah.
Şu anda izleyen kişi ekranın başındaki sen.
Evet.
Sana diyoruz.
Evet.
Lütfen bizim kanalımıza abone olur musun?
Aynen. Yani
Yani buraya kadar gelip videomuzu izliyorsun. Kanalımıza da artık abone olup videomuza da like atarsın değil mi arkadaşım? Değil mi?
evet. Evet.
O zaman arkadaşlar azıcık kanalla ilgili konuşalım.
Yani kanalla ilgili diyeceğimizi dedik ama istiyorsan birazcık daha.
Burada ikinci profil fotoğrafımız değişti.
Evet arkadaşlar, o birazcık çok eski olduğu için biz onun yeni modelini yaptık.
Görmüşsünüzdür. Evet, Superman'le. Böyle.
Bir sürü şey işte.
Böyle yani.
Tek Superman yok, Batman, Transformers.
Aynen tüm
Onu ben yaptım arkadaşlar, montajladım, yaptım.
yani. Şimdi kamera arkasındaki herkes eline sağlık falan filan diyebilir.
Ee, diyemeyen de olur. Ama arkadaşlar yani bir şey değil. Biz hepsini sizin için yapıyoruz.
Evet. Şimdi ben karantinadayım ya.
Ay acıktın mı Taylan sen? Karantina.
Karantina arkadaşlar, şey dilim dönmüyor.
Dili dönmüyor. Şey yapalım mı Taylan?
Karantinadayım.
Acıktın mı? Yemek yiyelim mi?
Bir şeyler yapalım ya. Bir, bir kamerayı durdurur musun? Bir şeyler yapayım ben.
Arkadaşlar annem yemeği daha pişiremedi ve pişiriyor şu anda. Daha yeni pişiriyor. Neyse.
Ne yapalım? Oyun oynayalım.
Hı hı.
Böyle. Ne yap?
Arkadaşlar biraz sıkıcı gelebilir. O yüzden biz kamerayı durduralım. Neyse ya da durdurmayalım.
Dışarıya bakalım.
Ya bilmem dışarı bilmiyorum ya. Arkadaşlar şimdi Taylan bir televizyonu açacak on saniye içinde. bir iki üç dört <laughs> beş
Çıktım çıktım bitti.
altı yedi.
Aa, bunlardan.
<laughs> Tamam düzeltiyoruz arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar en sonunda açtık.
Hocam ya.
Çok kötü bir an oldu. <laughs> Neyse.
Terim ağzımdan çıktı. Ağzımdan gözümden çıktı.
Neyse tamam tamam. Daha çok şey yapma.
<laughs> Çok çok terledim.
Şimdi açılır inşallah. Açılsana.
Ayşe abi.
Neyse açılmadı arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar karar değiştirdik, televizyon izlemeyeceğiz. Biz de hep karar değiştiriyoruz, ne yapalım?
Ne yapayım?
Karantinada.
Bir dakika. Fotoğrafıma bak.
Ne yapıyorsun?
Şu an sıkınca fotoğrafıma bakarım bari.
Arkadaşlar Tayland'ın okul fotoğrafı.
Ee, kapatayım.
<laughs> Utandı ya. Neyse. Ne yapalım ya?
Ne yapalım? Şunu açayım.
Arkadaşlar Taylan gidip arabalarını alacak. bir
Baş, say say.
iki üç dört beş altı ve hemen geldi. Güzel. Arkadaşlar bir dakika, soğuklansın bir çocuk. Gel otur otur yavrucuğum otur. Arkadaşlar Taylan arabalarını bir göster bakalım bize.
Bu.
Bu var arkadaşlar. Böyleli.
Hot Wheels.
Bu da. Evet.
Migros'tan almıştık. Bu da Hot Wheels.
En sevdiğim arabam bu.
Arkadaşlar bunların tüm markaları Hot Wheels yani. Bazıları sadece Hot Wheels değil.
Mesela bu da Hot Wheels.
Mesela bu Hot Wheels mı? Evet, Hot Wheels bakın. Hot Wheels.
Bu Jeep Hot Wheels değil bu büyük ihtimal.
Hot Wheels bakın. Bu Hot Wheels değil.
Bu, bu da değil. Bu değil. Bu da motosikletçi.
<laughs> Bu da Kinder Joy'dan çıktı.
<laughs> Bu da, bu da okul fotoğraflarım.
<laughs> İşte bu kadar. Okul fotoğrafları kalsın. Evet, şimdi oynayalım hadi.
Ee, mesela mesela gidiyorlar gidiyorlar. Ha, bu
Arkadaşlar Taylan sıkılınca hep arabalarıyla oynar.
dört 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 koyalım. Buna da ayrı bir çekicik gelecek sana. Bekle. Gidiyorum. Tamir edeyim siz bunu. Gidiyorum. Bin. Ih. Kaldıramadık. Seni de götüreyim. Olmuyor. Sen çok büyüksün. Heh. Heh. Şimdi seni tamir edeyim. Sen, sen, sen tamam gidiyorum. No, no. Seni düşüreceğim. Seni no, no. Çarptı. Düt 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 ben geldim. Ne oldu? Hiçbir şey. Sen ne, sen ne alakasın? Hiç. Bir yerden toplarım. Yok, istemiyorum. Aa kanka ne yapıyorsun? Hiç. İyiyim. Heh, sen ne yapıyorsun? He, ben de iyiyim ya. Azıcık temizlendi bakın. Nasıl?
Ay arkadaşlar o mavinin rengi çok güzel. Sen en sevdiğin arabanın hangisi?
Azıcık. En sevdiğim bir bu. Bir bu. Bir şu. Ya ben tüm arabalarımı seviyorum aynen.
Hepsi aynen hepsi.
Şu tüm arabalarımı seviyorum. Şunun şurasında güzel bir şey var bakın. Yuvarlak. Şunda da çok güzel ateşli. Bunu da çok seviyorum. Baksanıza.
Bence en iyisi şu mavili olan.
Bu mu?
Yes.
Bu ateşli değil mi? Baksana. Hızlı giderken üstte çok güzel gözüküyor.
Aynen.
elli beş.
Birazdan da yemek yiyeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar evet. Belki yemeyebilir diye içim verdi. Bilmiyoruz. Bunun altında.
Onun da altına bir şey olmuş.
Çünkü ben boyamışım galiba küçükken. Bak bunların ışığı yanıyor arkadaşlar. Bakın. Hala çalışıyor.
Evet.
Bu bu araba arkadaşlar Hot Wheels'ta çok şey yapar.
İyi hız yapar.
Hız yapar. Çok çarpar.
Çok popüler, popüler.
Çok, çok çarpar ama.
Evet. Neyse arkadaşlar bir dakikamız kaldı. Biz yemeği bekliyoruz. Arkadaşlar annemiz bize böyle bir patates püresi getirdi ve yaptı. Arkadaşlar tadı çok güzel. Siz de evde yapabilirsiniz. Patates kaynatıyorsunuz. Sonra da böyle kesiyorsunuz. Tuzlu tuzlu çok güzel oluyor.
Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Karantina günümüz bu kadardı.
Evet.
Umarım videomuzu beğenirsiniz. Kanalımıza abone olup tekrardan videomuza like atmayı unutmayın. Bay bay. Tamam, bay bay.
Bye bye.